beş yüz yetmiş. O adam esnaf ya, şey etme. Bereket versin, afiyet olsun.
Bereketini gör abi.
Sağ ol kardeşim.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Hayırlı işler.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar abi.
Bizim dedelerimiz bin dokuz yüz on yedide Türkiye'ye göçüyorlar. Göçtükleri zaman da Yugoslavya'dan gelirken Yugoslavya'da da bu işi yapıyorlardı. Bu işi devam, bu Türkiye'ye on yedide geldikten sonra devam edip bin dokuz yüz yirmi birde sırtla satmayı bırakıp dükkanla başlayıp dükkanda devam edip ben üçüncü kuşak olarak devam ettirip çocuklarım bu işi ele aldılar. Dördüncü kuşakta devam ediyor. Çünkü neden derseniz boza mükemmel bir içecek. Şöyle söyleyeyim, çocukların mesela kemik gelişiminde çocuklara çok büyük faydası var. Emzikli kadınlara çok büyük süt yapar. Kış mevsimlerinde neden derseniz boza, boza en büyük reçete. Gribe, nezleye, bağırsaklara, bağırsaklardaki tem-, temizleme özelliğiyle birebir, hazımsızlığa birebir boza. Neden kışın dediğimiz gibi, kışın daha başka bir faydası var. Soğuk havaların sıcak içeceği diye boşuna denmiyor. Boza bambaşka çünkü. Bizler her zaman da bunu söylüyoruz. Yapalım, iyi yapalım. yüz bir yıldan beri bu gelenek devam ediyor pazar yerinde. Dedelerden bizlere, bizlerden dediğim gibi dördüncü kuşak çocuklarıma. Çocuklarım da bu işi devam ettireceği için dördüncü kuşak artık devam. Biz en çok te-, ettiğimiz ekşi olarak, hafif ekşi olacak boza. Boza çünkü ekşi daha çok büyük faydası var. Ki insanlar bazıları diyor ki işte ekşimiş, ekşiyince atıyor. Kesinlikle reçeteye atıyorum. Doktorun verdiği bir reçeteye atıyorsun. Bağırsak temizleyici, hazımsızlık bugün. Gribe, nezleye ben iddia ediyorum buyurun. Grip ve nezle bir insana. Üstünde deneyelim bunu. Sabah akşam birer bardak ekşi bozayı içsin. Ne grip ne nezle. Bu kadarına kadar iddialıyız biz bu. Çünkü soğuk kış gecelerini içeceği bu. Bizim dağıtım şeyimiz Eskişehir, İstanbul, Bursa ve kargolarla evlere. Böyle müşterilerimiz çok kargoda da. Onun için de anlaşmalı kargolarla her yere ulaştırıyoruz. Ve bu konuda da çok iyi şeyler alıyoruz. Sağ olsunlar müşterilerimizden. Dediğim gibi ben her zaman söylüyorum. Yapar, herkes bir iş yapar ama bu bozayı biz yaparız. Ben bunu her zaman iddialıyım. Bunun yanında da helvamız bozanın yanında iyice özleşti. Sırf tahin ve toz şeker. Her gelen bozanın yanında helvayı da istiyor. Helvayı herkese tavsiye ediyoruz. Ve alanlar da çok memnun. Herkesi de bekliyoruz. Buyursunlar gelsinler. Herkese Bilecik'in Pazaryeri ilçesine boza içmeye ve helvayı yemeye bekliyoruz.
İkram etme. Şu şurada dursun. Bir tane de boza gelir. Şöyle şey görünmez. Yıldır bu işi yap.
Ben aslen Uşaklıyım ama İstanbul'da yaşıyorum.
Şu açık suyla onu yok, onu yok et de güzel görünsün orası.
Ticaretle uğraşıyorum İstanbul'da.
Anlamak istedim.
Ee, bugün Uşak'a giderken bir boza içmek ve helva yemek için buraya uğradık ve uğradığımıza değdi.
He. Tamam, o poşeti de kaldırırız. Tamam işte. Gerisi kasa zaten.
Gerçekten çok hoş, çok güzel bir kokusu, tadı var.
Ben şıktırarım ya. Recep benim kameram şarjda. Tek kameradasın, haberin olsun.
Herkese tavsiye ederiz.
Biz de işte İstanbul'dan Uşak'a giderken buraya bir boza ve helva yemek için uğradık.
Bekle azıcık abi, bekle şu abi.
İşte böyle denk geldi size de. Çok güzelmiş.
Abi bizden önce röportaj yapıyor.
Beğendik yani. Herkese tavsiye ediyoruz.
Ben yapmadım.